Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni haftanın yeni fragman özetiyle yeniden sizlerin karşısındayız. Gir Dünyama dizisinin yeni bölümünde heyecan dolu anlar dorukta. Bakalım Kuhu'nu neler bekliyor arkadaşlar. Riya'nın kurduğu tuzaklar birer birer gerçekleşiyor ve sonunda Kuhu ailesiyle birlikte konaktan kovuluyor. Konağın taşlanmasıyla birlikte tüm suçlar Kuhu'nun boynunda kalır ve Kuhu suçlanarak konaktan atılır. Daha sonrasında yine Kuhu'nu zorlu günler bekliyor. Riya'nın kurduğu tuzaklar Raciv'i de kandırmayı başarıyor. Raciv bu defa yine Riya'nın tuzağına düşerek Kuhu'nun kendine getirmeye ve kendine güvenmesini sağlamaya çalışıyor. Ama fakat Riya'nın tuzağına düştüğünden habersiz. Bu defa Riya e, Raciv'le evlenecek arkadaşlar ve boşanma kağıdıyla, sahte boşanma kağıdıyla hem Kuhu'nu hem de Raciv'i kandıracak. Yeni videolarımızı izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.